Hey, you, you. I don't like your girlfriend. No way, no way. I think you need a new one. Hey, you, you. I could be your girlfriend. Hey, you, you.
Yeni bir League of Legends oyunuyla daha karşınızdayım. E, müziği daha fazla devam ettirmek isterdim ama maalesef telif hakkından dolayı galiba bu da girmiyor. Ufak bir e, kısmını açabiliyorum. <clears throat> Bu videoda kimse oynamıyor ya. Galiba tek başımıza oynayacağız. <laughs> E, Cana geldi. Bizimkiler. Evet. <clears throat> E, bu videoda e, konuş konuş <laughs> adlı bir e, oynatma listesi yapacağım. Oraya atacağım videolar içerisine dahil olacak. Yani susmayacağım bu videoda. O yüzden <clears throat> başınızı ağrıtmak istemiyorsanız şimdiden kapatmanızı tavsiye ederim. Oyun başladığı anda durmak bilmek bilmeyen bir konuşmayla karşınızda olacağım. Öncelikle Katarina'yı fuck you diyerek başlıyoruz. Neden? Çünkü Zed alacakmış efendim de ben banlamışmışım da sen nasıl bir şeysin ya, haddini bilmez dedi beni böyle. Bana öyle dedi yani. Ben de ona fuck you diyerek başlamak istiyorum. Zed karşımda görmek istemiyorum işte ya. Yapabileceğim hiçbir şey olmuyor Zed'e karşı. Ne kite'layabiliyorum, ne dodge'layabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Skill falan dodge'lanmıyor. Zed geliyor üstüme, R tıklıyor. Ölüyorum. Olmaz. Olmaz böyle. Olmaz böyle şey. Ee, geçen oyunda full bir şarkıya tutuldum. Bu oyunda ise şu şarkıya tutulmak istiyorum.
Biraz durup bana hayran olalım mı?
Hemen açayım. Evet, şimdi ben söylüyorum. I get no down. Not a name. Not a name, name, name down. I get no down. Not a name. Not a name, name, let me down. I get no down. Not a name, name, not a name, name, let me down.
Taklitlerimden sakının.
I get no down. Na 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 na. Ee, ara ara açarım ben. Umarım ki telif hakkına girmez. Umarım ki beni susturmazlar.
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Çünkü bu oyun yanımda Soraka var, karşıda Vayne var. Hmm. Ve <clears throat> bende Draven var.
Kimi öldürüyorum?
Evet. Bu arada seri maçından düşmüş bulunmaktayım. Bence gayet iyi oldu. Çünkü Gümüş Ligi gayet keyifli bir lig benim için. I get no down.
Bunun da support'a bağlanamıyor. League of Legends şu aralar bozuk galiba. Kafana vururum. Gelme. Gelme. Baltam var lan benim. Karı kız demem. Vallahi atlarım kafana vururum. I get no down. Aferin sana Soraka. Orada dur Emi. Ben oraya vur. Benim ne farmımı bırak ne baltamı aldırt bana. Mükemmelsin sen Soraka. Böyle devam et. Aynen. I get no down. Let me down. I down. Ya sokacağım ya artık şu gidiş yollarıma geçme ya. I get no down. I get no down. Ha sikome. Get no down. Abi sen bana ne harcıyorsun? Birazdan bana heal atman lazım. Alacak bana atamayacaksın. I get no down. Banana at. Muz at. Muz. Muz at. Banana pava. I get no down. Bu kadar ittirdiğimizden dolayı şu baltamı da alayım. Artık geri gidip bir totem atayım dedim ki Lee Sin neredeymiş? Top lane'deymiş. Evet adamım top lane'deymiş. Draven yakışıklı ve de güçlü. Baltalı, daha ne istersin ya? Bir erkek hem baltalı hem yakışıklı hem de Draven olabilir. Tamam. Ya kanka artık hasar almasan diyorum ya. I get no down. Farm yapmak istiyorum ben ya. Adam gelirse ben ona vururum zaten. İki saniye sabretmiyorsun ki adam gelsin de ben vurayım. Sen iki muz atıyorsun, gıdıklıyorsun. I get no down. Şu an iyi oynadığını sanıyor yalnız o. I get no down. Ama kötü oynuyor. Bir kere hasar alıyor. Soraka dediğin hasar almadan hasar vermesi gereken bir şey. As! Misclick. Ay. Oğlum masum buna vuracaksın. Heh. Şuna vur. Şuna vur. Sonra şuna. Bir de şu. Nice. I get no down. Lane ittirmek istemiyorum. Ah Soraka ah. Bozdu bütün planlarımı.
I get no down. Tamam, artık vurmak istemiyorum ya. Ama baltam düşecek. Vurayım mı vurmayayım mı? Vurayım mı vurmayayım mı? I get no... Abi niye vuruyorsun? Vurma lütfen farmıma. I get no down. Ya lane'i dondurmak istiyorum. Adam geçmiş muz atıyor. Yok ben çok iyiyim diyor. Çok ben kızım diyor. Morum ben diyor. Mor mor iyiyim ben diyor. Bu arada <clears throat> okuduğum tek bir kitap vardı. Adı Mor Morik. I get no down. Hmm. No down. Hmm. Bunun şifası var. O yüzden bir şey yapmak istemiyorum ben. Farmıma bakıp tek atmak istiyorum. Oradan gelen kim acaba? Bizim takım arkadaşımız Şişko'ymuş kendileri. I get no down. I get no down.
İnsanlar beni görmek için
Birazdan ne yapacağım ben? İtem alacağım. Ekstra farm yaptığımdan dolayı ve de bir kill alıp ondan sonra pasiflerimi toparlayacağım. Evet, bunu yapacağım adamım. Bunu yapacağım. Şuradaki farmı da alacağım. Evet. Fa- Ama fuck you. Önümde durursan gençler. Yanınızda Draven varsa lütfen baltanın geliş yönlerine gelmeyin. Yanlışlıkla size tıklanıyor ve balta düşüyor. Evet, bu hiç istenmeyecek bir şey. Bak mesela şu an baltayı alamıyorum. Evet, alamıyorum adamım. Alamıyorum. I get no damn. elli altı yirmi dört farm. Ağzına sıçtık. Diye içine çek beni. Na na nay nay nay. Niye gitmeyeyim kardeşim? Söylesene, niye gitmeyeyim? Hı? O kadar param var. Tek atmaya geleceğim şimdi. Niye gitmeyeyim ki? I get no down. I get no down. Soraka ne diyor? Hemen söylüyorum size. Kata altı ol. W var. Seri can basacağım.
Bir rakip katledildi.
Evet, bunu diyen Soraka yedi yüz yirmi beş R P. Seri can basan Soraka.
Bir rakip katledildi.
Fuck you. I get no down. Kule altından nasıl farm yaparım sorusuna cevap. Buyurun bunu izleyin efendim.
Bir rakip katledildi.
I get no down.
Niye hasar alıyorum? Çünkü ben ona fokus atmıyorum. I get no down. Nasıl olsa benim Soraka'm var, bana can basacak. Soraka full canlısın değil mi? Bana can basmaya gel. Evet, işte bu. Soraka'nın gücü adına. Ya şunu ben bir şöyle vurayım da. I get no down. Na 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 na. Na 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 na. I get no down. Na, na, na. Manamı bitirmek istemiyorum ya. Koşmak kaç manaymış? kırk manaymış. Onu hemen aşağıdaki I get no down. I get no down. İnsek atmasın diye yaptım öyle bir şey. Manam bitti.
Takımından biri katledildi.
Oley be. Artık pasiflerimi aldım. Gayet worth oldu. Bir de üstüne bu kadar. Fuck you. Katarina fuck you. Senin ne işin var burada? I get no down. Bu kadar farm kaçırdı. Hop.
Bir rakip katledildi.
I get no down. Na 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 na. Evet, böyle deyip devam ediyoruz. I get no down.
Bir rakip katledildi.
<laughs>
Seriye bağladı.
Ben bu uzun kılıcı niye aldım ki? Çok uzun olduğu için.
Buraya kadar.
<laughs> I get no down.
Bir rakip katledildi.
No down. Artık çok güçlüyüm. Evet, çok güçlüyüm.
Bir rakip katledildi.
Pert oldu. I get no down.
Seriye bağladı.
Na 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 na. I get no down. Na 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 na. I get no down.
I get no down. Soraka diyor ki neden kimse beni çiplemiyor?
Hadi bakalım.
Aa, sen bana küfür etmiştin değil mi? Ben de senin farmlarını, X P'lerini, her şeyini çalacağım.
Bu balta
Evet, bunu yapacağım çünkü ben çok kindar biriyim.
ye ve öğren.
I get no down. Ya bu baltamı niye düşürtüyorsun ki bana?
En hassas yerleri.
I get no down. Nine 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 nine.
Takımından biri katledildi.
I get no down. Nine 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 nine. I get no down. Nine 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 nine. Down. Artık yeni bir mid lane karakteri oldum ben de.
Kulen yerle bir oldu. Çocuk oyuncağı. Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede? Bir rakip katledildi.
Artık bundan sonra mid oynuyoruz. Evet. Şunun parasını da tek başımıza alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Atak speed'im yok şu an. Bunu hissedebiliyorum. Çok yavaş vuruyor bu karakter. I get no down. Biraz hızlanalım ya. Bu nedir böyle? beş saate kule alıyoruz. I get no down.
Taklitçilikten sakının.
Tüh. I get no down. Üstüne koşmamam mı gerekiyordu benim? Şöyle yan, yana mı koşmam lazım? Bana ne ya? I get no down. Na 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 na. I get no down. Na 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 na. İlla her oyun try hard mı oynayacağız ya? Satın al, benim atak speed'ime ihtiyacım var.
Arkadaş işini
beş saate bir elini kaldırıyor, beş saatte bir elini indiriyor. I get no down. yüz bir farm yapmışım. yüz bir, evet. Yanlış duymadınız.
kusursuzluk o benim işim.
<clears throat> doksan dokuz değil, yüz değil, yüz iki değil, yüz bir farm. I get no down. Şunu da alayım da yüz iki olsun.
Evet mühür.
Şunu da alacağımdan bir tane daha balta atışayım dedim. Sizce nasıl yaptım? Bence iyi yaptım. Nasıl olsa birisini düşürürüm dedim. Şuradan şöyle geçelim. Ve intikamım acı olacak dedim.
Bundan daha iyisi olamaz.
Evet, bunu dedim.
Nereye gitsem beni istiyor.
Fuck. Daha ne yapayım ki? Balta nerede abi? Benim o balta gelecek de. I get no down.
Kıskan.
Ne alaka? Heh. Ne alaka adamım? I get no down. Jax demiş ki bu nasıl bir korku demiş. Ben de ne alaka diyorum. A D C oynuyorum, tek yiyorum, tek atıyorum. I get no down.
Sadelik. Benim işim gösteriş.
O yüzden tek yememem için konum almam lazım. Bunun için de sıçra atmam gerekiyorsa atmam gerekiyor bu. Çok basit bir oyun.
Bu balta benim.
Hop, şunu atacağız mı artık? Açın gari ya. I get... Bu ne işe yarıyor? yüzde kırk.
Beni sizler yarattınız.
Oha. Hızlı koşuyorum. Hızlı vuruyorum. Hızlı kule alıyorum. I get no down.
Çocuk oyun.
Get no down. I get no down. Na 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 na. I get no down. Na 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 na. <laughs> Bok gibi oynadım. Ona rağmen kill aldım. Hepsini öldürdüm. Baltaların hepsini düşürdüm. I get no down. Da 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 da. <clears throat> Şişko! Ya niye alıyorsun şişko ya?
Niye aldın redimi? Soru işler, soru, soru, soru işareti.
Hareket dediğin böyle yap.
Allah Allah. I get no down.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neden almayayım? O benim redim.
Buraya kadar.
Benim redim. I get no down. A F K kalayım mı şimdi ha? A F K kalayım mı? Şişko seni. Seni koca göbekli şişko. Evet. Mükemmel o place'ler dönüyor. Şişko. Şişko yavaşlatıyor. Şişko. Naru King altmış altıymış bu arada Yasuo'nun linki.
Sadece benim işim gösteri.
Bence çok king biri. Ben öyle görüyorum. I get no down.
Biraz bana hayran olalım.
Geleceğim mi? Ne oldu?
Bir rakip katledildi.
I get no down.
Geri çek.
Na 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 I get no down.
Çocuk Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor.
Ezip geçiyorlar bot lane'i. I get no down. Na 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 na. Şu an bir ve birde alamayacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tek Jax var. I get no down. Pasifimden
Taktiklerim
lan.
Bir rakibi katletti.
I get no down.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Na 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 I get no down.
Evet, kimi ürkütüyoruz?
Ya bassana, heal bassana, heal bassana ya. I get no down.
Bir rakip katledildi.
Fuck you. Neredesin sen? I get no down.
Takımından biri katledildi.
Na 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 na. Aslında şey alabilirim ama ben çok iyi olduğumdan gerek yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Irelia Blue alıyor. Ne kasmış Irelia? Evet, onları kasmış Irelia. Diye içine çek beni. Bu kadar çok konuşunca çok fazla susuyor insan. Ah. Seriyi kaybettim. Kollarımı sıvamak zorunda kaldım. Evet, bunun zorunda bıraktılar beni. Ne yapacaktım ben? Şunu alacak.
Bundan daha iyisi olamaz.
Hmm, Az önce sıçram var mıydı acaba? Dışarı sıçratıp çünkü bütün killleri toplayabilirdim. Daha Jax bana tek atıyor ki ya.
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Bir de herkes A D kasmış karşısında. Hem tek yiyorlar hem de tek atıyorlar. Aha, penta var galiba. Şöyle bir. Şöyle iki. He. Nerede o? Abi nereye gidiyorsun ya? Ya nereye gidiyorsun sen ya? Kaçman gerekmiyor mu senin? I get no down.
Nereye gitsem beni istiyor.
I get no down. Fuck. Nerede benim baltam? Düştü mü? Nasıl düşebilir ya? Benim baltam nasıl düşebilir?
Hadi bakalım. Ve
I get no down.
Çocuk oyuncu.
I get no down.
Arkadaş işimde ustayım.
Fuck. Abi balta hem mail aldı. I get no down.
Nişan Draven'a göre bu balta benim.
Benim baltaların hepsi düşüyor. Baltasız da vururum ki ben onu.
Baltalarım burada. Kurbanlarım
Nerede? Sona nerede? Sorak Soraka nerede Soraka?
Takımın bir
Ölüymüş. Vay piç. Nerede oldu?
Bu şerefsiz Katarina da bunu bekliyormuş. Biz o kadar damage çıkartalım, herkes bizim üstümüze koşsun. Vay arkadaş, bu mudur ya, bu mudur? I get no down. Na na nine nine na na nine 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 I get no down. Şunu açıp şurayı da artık açmak istiyorum ya. Çok iyi oynadığımı göstermek istiyorum herkese. Çünkü oho, gördüğünüz gibi Senot'u aldım ve kutu aldım. Kutuyu da hemen açabilirim. Hop, şuraya bir link atayım. Videonuzu izleyebilirsiniz. Fucking e, neyse bunları yazmaya ban yeriz. Ee, gördüğünüz gibi mükemmel yirmi üç K hasar vurmuşum. <clears throat> I get no down. Bu arada report atsak mı ya? Hmm, neyse. Şeyi yapacaktık. Gel lan kutumuzu açacaktık. Umarım mükemmel bir hediye çıkar. Çünkü biz çok mükemmel. E kutu geldi, anahtar yok. E anahtar. Anahtarı alsak. Malzemeler, ganimetler, anahtar. Elektar. Yok mu elektar? I get no down. E, anahtarı nereden alıyoruz? yüz yirmi beş I P. Bunu bu mu ya? Ya bu olur mu ya böyle bir şey? E anahtarı nereden bulacağım? Kutum var, anahtarım yok. Kutuyu satabiliyor muyum? I get no down. Na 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 na. Her neyse. Yapamıyoruz. Kutuyu satamıyoruz. <sighs> Normale dönelim. Videolarımı izleyip beğendiyseniz yoruma kalp, herhangi bir şey beğenmeyi, yorum atmayı, <clears throat> bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.